2, 3. Hadi başla.
Neler oluyor hayatta? Bir şuraya geç kalsa olsa, sabah olup uyanınca her şey de aynı kalsa. Beni unuttun sanmıştım.
Bir de bakmış
işte.
Ya çirkin güzel.
Amanım çok alışım. Beni seviyormuş oysa. Onun sesi ta kendisi geri dönmüş demek. Sensiz diyor, diyor, aşk olsa gerek.
Ya, yeki Ha? Duduyor.
Karanlıkta sokaklarda elimde bir çiçek. Beni arıyor, beni soruyor. Hayırdır inşallah hey. Neler oluyor hayatta? Bir de şuraya geç kalsa olsa, sabah olup uyanınca her şey de aynı kalsa. Neler oluyor hayatta? Bir de şuraya geç kalsa olsa, sabah olup uyanınca her şey de aynı kalsa. Ne oluyor hayatta? Bir de şuraya geç kalsa, sabah olup uyanınca her şey de aynı kalsa. Na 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 na.